Antik Roma'ya çok şey borçluyuz. Sonuçta onlar yollar, su kemerleri ve hatta kanalizasyon sistemleri gibi şeyler icat ettiler. Ama onlar hakkında bazı bilgiler var ki gerçekten çok ilginç. Antik Roma devrinde demirciler kızdırılmış çeliği sertleştirmek için üzerine idrar dökerlerdi. Çok ilginç değil mi? Ama şimdi duyacaklarınız karşısında bir akıl tutulması yaşayabilirsiniz. Antik Romalılar ağızlarını yıkamak için idrar kullanıyorlardı. Dişlerin parlak bir görünüme sahip olması idrarla sağlanıyordu. Çok iğrenç ama gerçekten doğru bilgi. Antik Roma'da idrar öyle bir iş sektörüydü ki yönetim idrar satışlarından özel vergi alıyordu. Hayatını kapı kapı dolaşıp topladığı idrarlarla kazanan insanlar vardı. İdrar kıyafetleri temizlemek için de kullanılıyordu. Gerçekten iğrençlik ötesi.